Acime, fakrime, kirime, kefime bakmadan Rabbül Alemin beni peygamber postunda 34 sene hizmet ettirdiyse bunun şükrünü edadan acizim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve selleme icma'in. Ben deniz Hacı Abbas Zadelerden bir ferdim. Bizim geldiğimiz 3. Sultan Mustafa'dan başlar. O rahmetli bizim büyük dedemiz Hibetullah'ın babası. Hibetullah validemiz de bizim büyük Hacı Abbas dedemizin hanımı. Onlar ee, Hacı Abbas e, zade yine Hacı Abbas'a kızını vermiş 3. Sultan Mustafa ve İhsaniye Camisi'nin olduğu yerden Askerlik Şubesi'ne kadar ve buradan da e, Hasan Hüseyin Köksoy Camii'ne kadar olan yerde e, Damadiye Medresesi diye medreseyi kurmuş ve orada da e, dedem Hacı Abbas rahmetli müderris olarak göreve başlamış, uzun süre orada hizmet vermişler, İslam'a hizmet vermişler. Bunların her yönden memleketin bekası, bayrağımızın inmemesi, dini mübinin güzelce kitap ve sünnete uygun olarak yaşamasında büyük hizmetler vermişler. Elhamdülillah böyle bir aileye mensup olduğum için Allah'a hamdü senalar ediyorum. Ve buradaki İhsaniye Camii, İhsaniye Mahallesi'nin İhsaniye Camii de bizim e, Büyük Dedemizin vakfı Hacı Veli Efendi e, Mescidi olarak anılmış. Sonradan yine Bizim sülaleden gelip geçenler Buranın hem tamiratına Hem Efendim ibadete açık tutulmasına Hem de Buradaki görevin yapılmasına Vesile olmuşlar kendisi görev yaptıktan sonra ahir ömrü yakınlarında kalanlara demişler ki bu cami bizim dedemizin vakfıdır. Bu cami hizmete devam etmesi için elinizde ne gelirse yapın imametliğini, müezzinliğini, hatipliğini siz devam ettirin demişler. Ve e, bize gelinceye kadar hatta benim oğlum Halil de, Halil Başarı da burada o görevi elhamdülillah acizane, fakirane yürüttük. Rahmetli babam, en son olarak benim bildiğim, 31 sene burada fiilen ve meccanen, hiçbir maddi beklenti olmadan bu hizmete elhamdülillah devam ettirmişlerdir. Biz de onların kokusuna bir giriyoruz, çıkıyoruz. Böyle bir nimet ihsan ettiği için Allah'a şükrediyoruz. Ben 1945 doğumluyum. İstanbul İmam Hatip Lisesine gittim. 1959-1960 yılında. Orada Fatih Çarşamba Fethi Camii yanındaki İmam Hatip Okulu'na imtihanlı olarak imtihanlı yatılı olarak girdim. Orada okumaktayken bizim yatakhane olarak kullandığımız yerleri Yüksek İslam Enstitüsü açılmıştı o sahnelerde. Oraya sınıf yaptılar. Bizi de e, İstanbul'a Langa Yurdu denen bir yurda gönderdiler. Oraya gittik. Orada bizden o günkü şartlarda büyük bir para istediler yurt için. 1500 lira gibi bir para istediler. Bir yıllık ama o 1500 lirayla bol vadinde büyük bir iş yapılırdı. Böyle büyük bir paraydı. Bunu niye söyledin? Benim babam vefat ettiğinde, rahmeti rahmana kavuştuğunda ben 9 yaşındaydım ve ailenin en büyüğüydü. Benden küçük dört kardeşim ve benden bir büyük bir ablam vardı. Validem vardı. Bunların da hiçbir şeyi yoktu. Bir kuruş, ne dükkan, ne tezgah, ne tarla, ne bahçe, ne maaş. Hiçbir şeyimiz yoktu. O günkü imkanlarla rahmetli valide elinden artıdan artı, artırdığını hatta evlerinin kilimini keşesini satıp benim cebime koyarak İstanbul'a göndermişti ve nereye kadar giderdi bu? Şimdi bugün imkanlar baya güzel ve iftar ediyoruz. O muesseselere gidenlere de burslarla, şunlarla, bunlarla yardım ediliyor. Ama benim elimden tutacak ve benim o parayı verecek gücüm olmadığı için okulu bırakmak zorunda kaldım. Ama gönlümde yatan İmam Hatip okulu bitirmekti. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Hafızlığımı Çarşı Camii İmam Hatip'i Hafız Hacı Hüseyin Sezen Hoca Efendi'ne başlamak kadıyla Kadire Camii'nde olan Gadriye Kur'an kursundaki rahmetli hocam Hafız İbrahim Hoca Efendi de, Hafız Efendi de hıfzım ikmal ettim. Ve daha önce Çarşı Camii İmam Hatipliği yapmış Hafız Şükrü Şahinler Efendi'de de ilmi kıraat okudum. Bu ara İstanbul'da Nur Osmaniye Camii Başıma Matibi Hafız Hasan Akkuş Hoca Efendi'de de ilmi kıraatıma devam ettim. Elhamdülillah onun rihli, rihli tesisinde e, nasiplendim. Orada da bir nebze Hazreti Kur'an'ın inceliklerini okudum. Ve ondan sonra da geldim. E, askerliğime vakit vardı. İlçenin Büyük Karabağ köyünde İmam Hatipli'ye gittim köy hakkıyla. Allah razı olsun o geçmişlerine rahmet eylesin köyün. Orada ben sahiplendiler. Askere gidinceye kadar orada İmam Hatip'lik yaptım. Askerden geldikten sonra da e, tabii Gadrolu e, bir görev arıyordum. Çarşı Camii müezzin kayımlılığına e, hafız olduğum için belgemle müracaat ettim. Ve orada müezzinliğe başladım. 66 yılında göreve başladım. Orada devam ediyorduk. Sonra İmam Hatip Okulu'nu bitirdim. Hocam, rahmetli hocam Hacı Hüseyin Efendi vefat ettikten sonra da o Çarşı Camii'ne ben imam olarak geldim. Ve bütün hizmetlerim ufak tefek çıkarılırsak geri kalan 23-24 sene ben Çarşı cami'nde hizmette geçirdim. Elhamdülillah. Allah'ıma şükürler olsun. İstanbul Nur Osman'ı Camii başıma muhafız Hasan Nakuş Efendi beni bol vadına uğurlarken evladım Allah seni mihrapta istihdam etsin diye bana dua etmişti. O duanın bereketi ve rahmetli validenin de maddi gücü olmamakla beraber dualarının yüzü hürmetine Rabbim ben orada istihdam etti. Layık olmadığım yerlere getirdi. Elhamdülillah memleketime hizmet etmeme vesile oldu. Ben yani ben şunu hemen söylerim. Acime, fakrime, kirime, kefime bakmadan Rabbül Alemin beni peygamber postunda 34 sene hizmet ettirdiyse bunun şükrünü nedadan acizim. Yani bu arada işte çocuklar yetişti. Yani Halil oğlum İmam Hatip oldu elhamdülillah. Zaten 4 evladımız vardı bizim. Bunların dördü de İmam Hatip menşelidir. Orada din diyanetini öğrendikten sonra Halim imam oldu, ilahiyatı bitirdi, kızım ilahiyatı okudu. Ondan sonra bir oğlumla yine imam hatip çıkışlı olmasına rağmen e, ziraat fakültesini kazandı. Orada ziraat mühendisi oldu. E, burada e, yüksekinde okudu. Yüksek ziraat mühendisi olarak hala şimdi görev yapıyor. Oğlum da İmam Hatip ve aynı zamanda bugün de Antalya ili Kaş ilçesinde müftülük şube müdürü olarak görev yapıyor. Durum böyle, memlekete hizmete bize düşeni inşallah gücümle yapmış olmanın mutluluğunu yaşıyorum ve ben her zaman söylemişimdir en mübarek meslek evet her memleketin her kademesi mübarektir. Fakat ben imamlığı çok istiyordum. Allah da bana onu nasip etti. Hatta okulda ses frekansımızı öğrenmek için İstanbul Radyosu'na göndermişlerdi. 13 kişiyi seçtiler. Rahmetli Yaşar Özel de o imtihana girmişti. Benden sonra da o vardı orada. Orada o zaman sesimiz falan güzelmiş. Bir de meslek hevesi vardı. Oradaki heyet bana dediler ki gel biz seni konservatuvar alalım. Bütün imkanlarımızı sana yöneltelim. Sizi yetiştirelim. Peki ben ne olacağım ondan sonra dedim. Sanatçı yapacaklar. Ha, ben o işte yokum dedim. Ben Hazreti Kur'an'ın hadim olmak istiyorum. Hafızlığı bitirdim. Ben camide hizmetkar olmaya adayım. Ben sadece ses frekansımı ölçmek için gönderdiler ve ben de o öğrenip buradan frekansımı alıp gideceğim ve ben inşallah imam olacağım dedim. Vallahi şükürler olsun. Eee imam hatip göreviyle emekli oluncaya kadar çalıştık. Şimdi de işte malum emekliliğin durumu. Evden camiye, camiden eve, ufak tefek eşim dostuna, bizi sevenlerin yanına, bize muhabbet edenlerin yanına, bize kucak açanların yanına gidiyoruz. Onlarla sohbet ediyoruz, geçmişi anlatıyoruz, memleket için hayır dualarda bulunuyorlar. Biz de onlara amin diyoruz. Biz de dilimizin döndüğünce bu memleket için ne yapabiliriz? O kardeşlerimize onları anlatmaya çalışıyoruz. İmam Hatip Okulu talebelerinden ve liseye giden talebelerden falan Kur'an dersi almak isteyen olursa ufak tefek e, yapabildiğim kadar onlarla da ilgilenmeye çalışıyorum ama pek fazla hizmet verdiğim kanaatına değilim. Çünkü biraz sağlığım da ona müsait değil. Bir de büyük bir ameliyat geçirdim. Onun, ondan sonra da e, kendi kendimi taşıdığıma şükrediyorum. Durum bu. Hocam Hafız İbrahim Çürük rahmetullahi aleyhin zamanında Tahtalı Camii'nde e, mukabele okuyoruz. Sabah namazından önce Ramazan'da. Cemil Nurbaş Gabi Nur arkadaşımla ben Hafız İbrahim Hoca'nın bir misanda bir solunda oturuyoruz. Mukabele okurken değişik olarak okuyoruz. Bir gün hocamdan sonra ben okuyorum. Bir gün Hafız Cemil evet. okuyor. Tabi gençlik şeyiyle e, cesaretimiz o zaman var. O gün 27. cüz olsa gerek okurken Hafız Cemil takıldı. Hocam e, Gabri Cennet olsun bizim menfaatime müteallikti. Menfaatimize müteallikti. Ben, ben o inanıyorum. Elim biraz ağırdı. Bizi onarmasını biliyordu. Rotuşlamayı biliyordu. Baştan al lan dedi Cemil Hafız Cemil'e. Baştan al su sayfayı dedi. Baştan aldı bir daha okudu. Oraya yine takılınca elinin tersiyle ona bir tokat indirdi. Cemaatin huzurunda. Yukarıda kadınlar, bacılarımız, annelerimiz dolu. Aşağı dolu. Caminin şu sıcacık. O zaman büyük bir soba var, çamadunlar var yani o sıcacık. O tokadı deyince o gitti. Tabii o psikozun altında ben de takıldım. Bir de bana çatlattı. Biz de koduk çıktık. Artık e, biz e, o zaman Cemil 14. sayfada, ben 17. sayfadaydım. Üç sayfamız vardı hafızlığımızın gitmesine. Karar verdik, gitmeyeceğiz tamam dedik. Ve gitmedik 10-15 gün gitmedik. Ondan sonra Hafız Şükrü Şahinler kabri cennet olsun. Resulullah'a komşu olsun. O büyük kurra Hafız bizi çağıttırdı. Oğlum dedi böyle talebeler hocalar arasında olur. Ben sizle onu barıştıracağım. Siz bu hafızlığınızı bitireceksiniz. Bizi ikna etti. Hocamı da çağırdılar. Elini öptük. Var işte oğlum dedi. Ben sinmem. Zaten öyleydi de. Ama yanlış olan şey şuydu. Sevdir nefret ettirme. Kolaylaştır zorlaştır hadis şerfi malum. Orada cemaatin huzurunda bizim hasiyetimizi çiğnemeyecekti. Onu düşünemedi. Dedim ya biraz hocam sert meşrep tabiatlıydı. Kursu da yani ama belki şunu diyorum. O zamanki sıkılığı, o zamanki Efendimiz'in yani, disiplin olmasa biz hafız olamazdık. Bugün öyle değil yani talebeye bir tokat vurdum o her şey bitiyor. Annesi babası da geliyor hocaya hakaret ediyorlar memnun ediyorlar. Yani bu da yanlış. Öteki de ya yanlıştı. Ben şunu söylerim rahmetli val validem hocaya götürünce dedi ki eti senin kemiği benim. Öyle bir yaştaydım ki ben ya beni kesip yiyecekler mi bunlar? Biri eti senin kemiği benim diyor. Ha Yıllar geçtikçe ben öğrendim ki buna e, mutlaka bu ilmi öğreteceksin ama nasıl olursa olsun o disiplini sana ait demek istemişmiş. Kabirler cennet olsun. Biz onlara hep doğacıyız. Onların verdiği hizmet hiç unutulmaz. E, ne yapalım inşallah ahirette onlara da buluşuruz. Cenab-ı Hak'ta yine diyorum kirimize, kefimize, acizimize, fakrimize bakmadan bizi bu meslekte istihdam ettiği için ona sınırsız şükürler olsun. Hamd ve sena onundur. Selat ve selam da Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın alinin, hesabının, etbanın, evladınadır. Ve Allah cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Başta güzel memleketimizi, bilad İslamiye'yi, su-i gazadan, tavun vebadan, hasedin hasedinden, makirin mekrinden, zalimin zulmünden, Afat-ı semaviye ve afat-ı araziyeden, şeytanlaşmış insanların şerrinden bol vadinimizi veya Rabbi güzel Türkiye'mizi dört mevsim ikram eden Rabbim'in bu güzel memleketini ve bilad ı İslamiye'yi hafız ismi şerefine hıfz eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَقُولُونَ مَتَى هَٰذَا الْوَعْدُ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ قُلْ إِنَّمَا الْعِلْمُ عِندَ اللَّهِ وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُّبِينٌ فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماءكم غورا فمن يأتيكم فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين صدق الله العظيم الفاتحة